Oyun başlıyor. İsterseniz not alabilirsiniz. Bir dinleme egzersizi içindesin. Ben Şehzadeler Belediyesi Başkan Danışmanı Mustafa Pala'yı telefonla aradım. Kendisine etik değerlerle ilgili eğitim için ne zaman görüşebileceğimizi sordum. Şu an Tariş'in karşısında kreş açılışında olduğunu, bugün saat 16.30'da Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'in odasında görüşebileceğimizi söyledi. Şu an yanında İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü Osman Uzun'un olduğunu da belirtti. Ve teşekkür ederek telefonda vedalaştı. Evet, hazır mıyız? Çok kısa bir dinleme egzersizinin arkasından bakalım sorularımız neler olacak. Eğer dikkatli dinlediyseniz hemen bulacaksınız. Soru 1. Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısının adı nedir? Mustafa Pala? Hayır. Biraz odaklanırsanız, biraz dikkatli dinlerseniz hemen bulacaksınız. Osman Uzun, sanırım Osman Uzun İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürüydü. Ömer Faruk Çelik? Hayır. Ömer Faruk Çelik, Şehzadeler Belediyesi Başkanı. Tamam da 3 isim geçti. Kim olabilir ki? Çünkü etkinliğin başında Şehzadeler Belediyesi Başkan Danışmanı Mustafa Pala geçmişti. Küçük farkla bunu yakaladıysanız sizi tebrik ederim. Hangi eğitim için telefonda görüşmüştük Mustafa Pala'yla? İşçi sağlığı ve işçi güvenliği. Hayır. Bu önemli bir eğitim. Ancak bunun için görüşmemiştik. İşçi sendikaları eğitimi. Evet, içinde iş vardı ancak sendika yok. Bu da değil. Takımdaşlık ve liderlik eğitimi. Hayır. Konunun içinde hiç geçmedi. İş etiği, harikasınız. Tebrikler. Bunları lütfen yazılı olarak devam edin. Telefonda görüştüğümüzde Mustafa Pala nerede olduğunu söylemişti? Ofiste kahve mi içiyordu? Sanırım henüz ofise gitmemişti. Kreşin karşısında Tariş'in açılışı mı vardı? Sanırım biraz karıştı. Sizce doğru mu? Tariş'in karşısında kreş açılışında. Evet, harikasınız, tebrikler. Peki, Şehzadeler Belediye Başkanı'nın adı neydi? Şehzade Osman. Şehzade Osman, evet, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu. Ancak Şehzadeler Belediye Başkanı değil. Ömer Faruk Pala. Hayır. Ömer Faruk Pala diye bir isim hiç geçmedi. Mustafa Pala vardı ve Ömer Faruk Çelik vardı. Ömer Faruk Çelik, evet, Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik. Tebrikler. Umarım eğleniyorsunuzdur. Bu eğitimi almayan arkadaşlarınıza bu testi yapabilirsiniz. Bakalım ne kadar dikkatliler. Ekibinize çalışanlara da bu testi yapabilirsiniz. Bunları sizinle paylaşıyor olacağım.